İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana. Girsem aralarına, girsem aralarına. İnşallah çekebilmişimdir. Evet, yeni yıl vlogumuza.
Hoş geldiniz.
Biz, evet geçenler olsun. <laughs> Evet Yasemin Bektaş Dinçer. Ne yapıyorsun?
Daha güzel bu evet.
Yine mutfaktasın, yine mutfaktasın.
Tavuklu makarna yaptık. Okan için doğrayamıyoruz içine.
Dereotu.
Evet.
Evet Mel- Melo, nasılsın?
İyiyim siz nasılsınız?
Neyi?
Vlog çekiyorum.
Eve geldiğim gibi beni uyuttu.
Evet dedim ki ona bu sabah uyumak zor, bu akşam uyumak zorundasın çünkü oturacağız.
Evet.
Bana akşam uykum var dersen seni dedim.
Hiçbir şeyde emeğim, katkım, e, hiçbir şeyim yok.
Yeni kapandı.
Ama beni çekmiyorsun.
Pardon şu şuranı çekmiş çok özür dilerim.
Buraları çekiyorsun.
Çok özür Oradan bana bir sabotaj geldi.
Arkadaşlar kameraman
Sabotaj geldi. Yalnız görüyor musun?
Ben eee, sarma pişirdim ve eee, bu sene yaşlandığımı düşünüyorum. Bakın annem gibi battaniyeye sardım çünkü sarmayı.
Ay herkes sarmayı çok beğendi bu arada. Bir tane bile kalmadı.
Gerçekten mi?
Evet. Bomboş kutuyla geldim.
Afiyet bal sugar buradan.
Bu sarmadan mı?
Kardelen yok Kardelen'le biz başka sarma sarmıştık ya iş yerine.
Yok.
Ha.
Melis tabağı alsana yanlışlıkla bir de Okan'ınkini sakladın Hayır burası doğru açım.
Eso burası ters açın mı? Yani babamın artık açısı yok. Her tarafı doğru açı.
Yok ama açın burası. Normalde de burası.
Evet yani Mamaş. Nasılsın? YouTube vloguma ne demek istersin?
İn. E.
Geçen sene e, dilek olarak her şeyi dilemişsin.
25'te ne diliyorsun? Her şeyi.
Evli mutlu çocuklu.
Aşk, aşk, sağlık, mutluluk.
<laughs> Arsızlık yapıp.
İşte şimdi aç gözlü olmayın. Bir adam gibi dileğiniz olsun.
Peki e,
Öznur gibi bir tane dileğim ve kabul olsun.
Aynen. Bir tane adam gibi dilek dileği ve kabul olsun.
şimdi dur geçmişe dönüyor. Özür teyzemin dileği. 2025'ten ne diliyorsun?
Biraz da eğlenceli.
Ee, önce sağlık, sonra mutluluk, sonra araba.
Sonra huzur.
Buraya koyarsın.
Dileğin gerçekleşti mi?
Evet, çok şükür Allah.
Çekerdim de şimdi çıkamam dışarı.
Ay telefonu düşürüyordum. Evet, çok şükür.
Araba kapıda.
Darısı yeni dileklere.
Evet bu sene de ev dile bari.
Evet, kalbimden geçen.
Belki gerçekleşir.
Ben ne dilemiştim acaba?
Peki e, sen e, ne diledin? Hatırlıyor musun? Ben onu da dur onu da koyayım.
Söyleyeyim. Ben inşallah evlenme teklifi almış olurum. Evet. Ee,
I said yes.
Evet.
evet evlilik teklifi ama küçük tutmuşuz ya.
Söylüyorum evet.
Sıradaki hedefim benim kendi şahsi arabam.
Tamam. Bunu 2025'te inş- 2026'da inşallah gerçekleştirirsin.
Amin.
Amen. Geçen sene senin ne dilediğini hatırlamıyorum.
Neyse onu, onu da dileyelim mi?
Ben de hatırlamıyorum. Ben bir şey dilemedim herhalde.
Bunu, bu gönderme olsun.
Her şey saçma.
Ben bir şey daha dilemek istiyorum.
Kardelen, benim bir dileğim var.
Ne?
Beni çekersen göstereceğim. Merak ettim.
Evet, söylüyorum evet. İstiyorum evet. Yapsanıza.
Hadi hadi yapalım hemen.
Tı- Tırnakları da aynı renk.
Bir dakika bir dakika az bir- daha geldi şu an.
Oha bana hiç girmez.
Tam tam girmesin.
Yarım girse de olur mu?
Olur sayıyoruz.
Olur artık.
Gitmiyorum daha korkuyorum. Benim elim küçük arkadaşlar.
Tamam şöyle çevirelim. Çeviriyormuşuz. Gel geri buradan vereceğim Melo.
Ev.
Jelibon değilmiş aldım.
Bunun derusunu yaptın mı?
Marshmallow. Evet ayırdım.
Ah.
Arkadaşlar ben bir şey daha
Göz amca
Bir şey
istiyorum.
kendisi.
söyleyeyim 2026'da yarın ablam evlenirse bu vlog artık mucizevidir.
2000, bir de 2026'da şey isteyelim.
Sera çık onun ayağının altından.
Ozmo e, neydi?
Ozmo ne? Şey kamera kamera.
Az bana bir yol versenize.
Kamera.
Geçin.
Vlog kamerası ya.
Vlog kamerası.
İnşallah ben de ya.
Favoriledim.
Kardelen sen kendine güven.
Çıksanıza.
Havadan bir 30 bin lira gelir.
Sera Ne?
Aynen. Oo beyefendi.
Marshmallow aldı.
Abi dolapta yer bulursun inşallah. Pastamı bozma.
Ferdi ablası istiyormuş.
Anne 2025'te Allah'ına layık bir kul olmayı dilemişsin.
2025'te Allah'ıma layık bir kul olmayı diliyorum.
<laughs> Olabildin mi?
Olamadım gibi ya.
Ya bunu ama keşke eve alkol şişeleriyle gelirken çekseydim.
Aynen ya. Niye çekmedi?
Ya işte o anı çekemedim.
Aa inanmıyorum.
Olduk ya az çok az çok olduğu kadar.
Ama neyse söylemiş söylemiş bulundun.
Alkol şişeleriyle girdi arkadaşlar.
Hem de 3 poşet.
Evet.
Aynen ya.
4.
Dolaba yer bulamadık ya.
4'müş falan.
Dolapta yer yok.
Peki 2026'dan ne diliyorsun?
Aynen.
Ben istediğim bir şey vardı onu söylersem olmaz o yüzden söylemeyeceğim.
Tamam söyleme.
Allah biliyor de.
Allah kalbimi biliyor.
Aynen Allah. Allah konuyla alakalı hakim.
Burak Yürü'nün vibe'ını veriyor.
Kim?
Burak Gür kim?
Burak Yörü mü?
Yine masanın altından saat 12'yi gösterdiğinde üzümümüzü yiyor muyuz? Bu sefer e, e,
Tabii.
Ne işe yaradı üzüm? Üzüm yediğiniz bir şey oldu mu? Hala yalnızsın.
Oğuzhan abi şu an hayır.
Oğuzhan
Ne belli? Şş, Oğuzhan abi şu an 8 küsür e, 8 küsür aylık sevgilisi var.
kim girdi masanın altına?
Hatta daha fazla belki.
Ben Kardelen olsam.
Ne gülüyorsun?
Demek ki sadece erkeklerin girmesi lazım.
Sayım demiş o. Ay,
Oktay abi 2026'dan ne diliyorsun?
Yemek için 12 beklemiyoruz değil mi?
2026'da çok güzel şeyler. İnşallah çarşambada evimizi, tabii evimizi kurmuş orada bekliyor olacağız.
Çarşamba gitmek mi istiyorsun gerçekten?
Biraz bak kendine.
2007'ye orada gireceğiz.
2007'ye.
Aynen.
27'ye.
Şey, az bakmayı bırak kendine.
2027.
He.
Kaç dedim?
7.
2007.
2007.
Totem.
Yarım sofra.
Ama yemek bekliyoruz açıkçası.
Teyze sen ne diliyorsun?
İstediğim olursa gideceğim Samsun'a.
Ben em, oturabileceğim bir ev, bir de araba istiyorum.
Geliyor musun Samsun'a? Aha.
İnşallah. Teyzem araba elinde tutmuş da seninki de tutar belki.
Niye gelmiyor? Ne bok var İstanbul'da?
İnşallah.
Ne var? Şu.
Baba.
Kankilerim var burada.
Sen de Grand Cherokee mi diliyorsun?
Yok lan geçen kavga ettik.
Niye?
Ne diliyorsun?
Batırdın mı şey tekerini ne yaptın?
Yasemin'e sorsana evden satır çektim Porsche Cayenne.
Biz birebir konuşuruz hani.
Porsche mi diliyorsun?
Porsche Cayenne.
Burak abi 2026'da Porsche diliyormuş.
2026'da mı bir de?
Evet.
Çok fazla uçuk atmış bence o.
Olsun dilek dilektir be. Oktay ne dedi biliyor musun? Dedi ki işte sağlık mutluluk falan e, 2026 2027'ye doğru dedi. Çarşambadaki evimizde oturmayı diliyorum dedi. Ben bunu hiç sevmedim.
Oo. Ben bunu sevdim.
Yok bazı şeyin.
Az önceki kaostan çekemedim fotoğraf kaosundan.
Ama benimkinden böyle al
Hmm, ne o?
Ay daire mi?
Amcan kaş göz işareti yapıyor.
Karıştırmış nerede anlayamadım. Kaç göz işareti yapıyor.
Neyse ben de yemek yiyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlar tabağımı aldım. Melo'nun tabağı.
Yasemin. Gıcıklığına mı yaptın diyor bu akşam diyor bak.
Şimdi e, aç karnımızı doyuracağız arkadaşlar.
Bakalım tabağını nasıl dolduruyor.
Sarma, şu e, süssüz top şeyler.
Doldurdum bile.
Hmm.
Limonsuz.
Süslüsü arka tarafta.
Onu fotoğraf için koymuştuk zaten.
Bugün perşembe mi ya? Bugün perşembe değil ki.
Gördün mü kimin gözü kaldı?
Bunu izleyen birinin gözü kaldı şu an Yasemin.
Kereviz güzel mi arkadaşlar? Onu Annem yaptı.
Kereviz güzel. Birazcık tuzsuz sadece.
Tuz getirebilirim istersen.
Çok isterim.
Sofradayım kanki.
Sana bir şey soruyordum arkadaşlar az önce. Bir ha- hatırtı katırtı geldi ki anlatamam. Aynı anda milföye daldılar. Melo, Melo şu an overthink.
Ama saati yanlış.
Overthink'istan'la. Mutlu yıllar.
Saç değil de sakal baş girmişsin.
Gel desem gelir miydin?
Neydi o Ali neydi ya? Ali miydi adamın adı?
Gül desem güler miydin?
Ha.
Dur. Bunlardan duyulur mu?
Dur.
Arkadaşlar Kardelen'in geçen seneki dileğini alıyoruz ilk.
İnşallah 2025 yıl başında e, üniversitede olurum.
Benim
Oldu mu?
Oldu arkadaşlar. O zaman Bolu falan demişiz ama Bolu olmadı.
Açelya.
Ama İstanbul'dayım.
Açelya Serra burada.
E, ama olsun.
Yeni yıl dileğin nedir?
E, yeni yıl dileğim de
Ben bir baktım
çok dileğim var ama şu an en yakın güncele yakın olduğu için çok güzel bir yerde şu an staj yapmak istiyorum. Onu diliyorum. E, Şubat ayında. Sponsor olmak isterseniz eğer. Çok ses var.
Çok kalabalık.
Onu şu an çok istiyorum. Ee, Birçok şey istiyorum da söyleyince dili şeyi bozuluyor.
İçinden söyle sen.
Havası bozuluyor. Masa altında zaten 12 tane üzüm yiyeceğim yine. Geçen sene yarım oldu. Bu sene tam olmasını diliyorum. E, Ozi biliyorsunuz ki hayvan gibi yediği için tüm dilekleri kendine almış. Her şeyi o yaşadı. Bizim ikimize şey kalmadı yani. Ozi e, geçen sene üzümleri bizim yerimize de yemiş.
Nereden biliyorsun?
Ay zoomladım çok güzel.
Hayır yani onunki oldu bizimki olmadı ya.
Ha aynen.
O yüzden.
Benim düşen üzümümü o yedi kesin.
Kesin ya. Yani adam bir üzümü düşmüştü.
Bir şey oldu yani. Ben eksik yedim ya. Ondan.
Bir de biz çok hızlı yedik. <laughs> Bu sene sindire sindire.
Maaş mu işleme kardeşim. Orada o fayansçı sizi var ya, siz öyle soydu ki o fayansçı var ya.
O yüzden de Ozi'yi arasa kaçar mı acaba görüntülü?
Vlog koyacağım seni. Vlog çekiyoruz, vlog koyacağım.
İnci de çıksın.
İnci Nur nerede?
O sen, aa abim İdris. <laughs> Ee, geçen yılki dileğin neydi?
2025'ten güzel bir iş diliyoruz önce.
Olmuş. Bu yılki dileğin ne?
Bu yılki dileğim çok daha güzel ara bilgisayar parçaları.
<laughs>
700 Hz monitör.
Tamam. Bunları bir dahaki yıla artık inşallah yapmış olursun.
90 Ti. Bu seneki dileğimi söyle.
Seneye güzel net yapmak için salak. Gökçe abla ha, açtı.
Aha açtı.
Geldi dur elleme.
Tamam, e, kameramıza mutlu yıllar der misiniz?
Geçen sene söylediler.
2025'ten ne diliyorsun?
Borçlarımızın bitmesi.
Geçen yıl borcunuzun bitmesini dilemişsiniz. <laughs> Tekrarlayalım mı aynı dileği? Yeni borcuyla.
Dileğimiz bu seneden dileğimizi açtım.
Teyze olmak.
Oo!
Aa!
Duymadınız.
Teyze olmam dedi.
Teyze olman dedi. Seni tebrik ediyoruz. Tamam biz e, şimdi vlog çektiğimiz için siz de gözükün istedik.
Şimdi e, şöyle bir kısaca herkes sizi görsün şöyle yapacağım.
Beni de çevir.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Teşekkürler, iyi yıllar, iyi seneler.
Valla ben hmm, daha bir sürü şey varmış ama şurama kadar doluyum. Bu arada her şey çok güzeldi.
Birazcık
Belki sonra yine sarma yerim. Sarma çok güzeldi.
Bizimkiler çok yoğurtlu şey yapınca ziyan
ben senin o kerevize bayıldım ya.
Kaldı mı?
olacak diye korkularından.
Bilmiyorum ki.
Olsun başka bir şey de yaparız yine. Ben yaparım size. Kardeşimin pastası çok güzeldi.
Hadi öpüyoruz sizi. Mutlu yıllar.
Pastamın artık geldiği son hal.
Aynen çok güzeldi. Özgür'ün pastası da çok güzeldi.
Görüşürüz.
Ondan da bir çatal aldım.
Gece güzel gidiyor.
İyi o kadar akıllarına koymuşlar ya.
Bir de ben halay çekmeliyim.
<laughs> Sırayla uzaktakilerimizi arıyoruz. Yan, yan- yanımızda olmayanları.
evet. Yarım ıngıl cıngıl.
Yanımızdaymışlar gibi görüntülü konuşarak özlem gideriyoruz.
İlk defa duydum da diyor.
Yani abla.
Giderdik mi Özlem sence?
Gidemedik.
Gideremedik. Oraya gitmemiz lazım.
Uzaktan olmuyor ya aynen.
Bizim çarşambaya ayak basmamız lazım Özlem gidebilmemiz için. Ama maalesef bayrama. Pardon bu ne bayramı? Nişana.
Önce bayrama. Önce bayram da.
Önce bayrama mı?
Pardon Ramazan bayramına gidemiyoruz ki.
Evet. Gidemiyoruz, gitmiyoruz ki genelde biz.
Ö- nişana nişana.
Nişana.
Yarın abla bizi yeterince sevmiyor.
Neden?
Yakın arkadaşları
O yemek paylaşmıyorum dedi. Diğerini normal atmış.
Yo hepsi yakın arkadaşlar.
Hayır normal attım bak.
Kader gibi.
O fotoğraf yakın arkadaşlar atı- atıldıysa yan ablam şu an çarmıha gelecek.
Hayır normal. Ben de yakın arkadaşlar diye gördüm hepsini.
Yo normal.
Okan sizin dolabı, dolabı aç.
Senin günahını aldı Normal İlk, diğer, ilki normal diğeri yakın arkadaşlar.
Güzel de Burak abi var versene.
Çünkü yemekleri ben biraz yakın arkadaşlarıma paylaşıyorum.
Melo.
Pastama yorum gelirse öğrenmek istiyorum tamam mı?
Çantamı getirsene iğnenin ucunu almak istiyorum.
Pastama yorum gelirse.
Çantamda Burak abinin iğnesinin ucu var. İnsülinin. Onu versene. İğnesinin
Şu pastanın mı tam olarak?
Şu pastama ama artık ağacım kesildi. Budandı.
Kardelen eğer kendini ilerletirsen düğün pastalarımızı yapabilirsin.
Nerede? Ama o zamana kadar siz evlenirsiniz. Ben
Olsun çocuk.
Bırak evlensin de plan yapmayı versiniz ya yazdım.
Kol çantamı getirsene Okan kapının
Ya ama çocuğun doğum günü pastasını yaparım.
Ya diğerlerine belki.
Ya da-
Lan biz pasta kesecek yer buluruz Kardelen'e.
Öğretmenler günü pastanı yapar. 130 lira değil mi paketi?
Büyükçe.
Değil mi?
Sana göre yap.
Paketi 130 lira değil mi? Yeni aldım ben de.
2026'yı boyluyor.
Gel verdi.
Ne sevdalar yaşadım.
2026'yı boyluyor.
Özeldi.
Ne sevdalar yaşadım. Birer birer gidendi. Hepsinde ayrı bir Hepsinde ayrı şefkat.
Tat.
Öyle birisi var ki
imdat Allah'ım imdat.
Melo buraya gelebilirsin.
Ne oldu koçum?
Dört bakayım.
Sen, sen, sense de bilemeyenleri yok oraya.
Beni aldattın. Bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum. Sana son sözüm. Unut gitsin.
Yok yeğenim sen değil mi?
Ben yine telif yiyeceğim ama olsun Serdar Ortaç işe değer. Sana değmez, bu sitemler sana değmez. Kalbime bir hançer sapla, vur gitsin. Beni aldattın, bunu bile bile kahretsin. Sana kızmıyorum, sana son sözüm, unut gitsin.
Her şey biliyor
Başka muhtelif yerlerden
Böyle değil de.
Canım çekti.
Yok bunu da
Canım sana değil tüm aşklara Geceden
Öyle bir şey yok.
Çıkamam dedim çıkamadım. Müptela oldum aşka seninle Kayboldum gözlerinde Uçurumsun sen bu bedenle Her şeyi bırakıp bir köşeye Yanmaya hazırım ben Seninle ateşlerde Gözlerinde Uçurumsun sen bu bedenle Her şeyi
Çocuk mu çocuk?
Hop orası gençlerin
Nasılsınız? İyileştiniz galiba.
Ben seni gördüm daha iyi oldum.
Teşekkür ederiz. İlacınızı aldınız.
Yeni yılda mutluluk, sağlık.
Amin inşallah. İsmail Bey nasılsınız?
Şu an müsait değil en son bana gel.
Tamam sen biraz daha iç o zaman. Nasılsınız Oktay Bey?
Yok, dede olayım
Elini göstereyim mi?
Okey işte. Bunlar etin taşı.
Çok iyiyim. Beni çek beni.
Çekiyorum.
Kameracı beni çek.
Çektim.
Güzel bir nişan geçmesini diliyorum.
Ne geçmesini?
Nişanın güzel.
Aa, ya. Şimdi kendininkini söyle.
Aşağıdan çık Serra.
Para mı? Ama şimdi miktar belirt.
Serra.
Ne kadar bir para?
Fark etmez. 1, 2, 3, 4. Fark etmez.
Trilyon mu milyon mu?
Fark etmez. Para olsun.
Tamam.
Ayağıma kafa
Serra. Çıksana onu.
Benim bir de 2026'daki hedefim e, <laughs> Yalın konserine gitmek.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bizim bu videoda hedefler bitmez yani. Bu kapanışa kadar devam eder.
Bana okey lazım.
Aa ben de söyleyebilir miyim? Karam aşkım sev...
Ben senin yerine utandım tamam.
Ben 2026'da ehliyet almak istiyorum. Aa güzel.
Bana küçük bir araba. Markası bile var.
Araba ben
Kia istiyorum. Picanto istiyorum. Böyle küçücük bana yeterli.
Arkadaşlar ben direkt BMW istiyorum. Hiç küçümseyemeyeceğim öyle. <laughs> Minik hayaller kuramayacağım.
Fark edemem ben onu.
Tamam BMW'nin küçüğünü alayım.
Belli o da nereye bakan yürek yakanlardan ateşten gömlek. Yine başımda yerleri acı sardı ya.
Başımda kavak yerleri. Çakmak çakmak
Çakmak göz. Ağzıma sokma.
Gözlerini zoomladım. Okan daha büyüyecek Bu kadar.
Şarkı, şarkı bilmiyorum kral.
Daha büyüyecek misin?
Hedef şöyle bir şey.
Arkadaşlar ya bu çocuk niye böyle? Buna iyi bakmamışlar arkadaşlar.
Yeliz cosplay yapalım mı?
Kısmetse olur. Yan tarafları.
Okey okey.
Sen gülenin neyini gördün? Sürüden ayrılan koyun Beni tek tek.
Abiciyi çağırayım mı?
Evet.
12, 25.
Herkes ayrı
Karıştırdım.
Aa, bu da elindeymiş kumanda. Ben de bak niye oynuyor diyor.
Oynadım orada.
Ben şöyle
Gel gel gel.
26 değil mi? 26, 31, 3 de burada 34.
7, 12,
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika abi.
24, 3 tane yapıyor.
Bak 15, 22, 27, 34. Sayıları çıktı.
Bak bu akşam Nurcan'ın da oynayası var.
Tamam o da olsun.
Çevir.
Gerçek eğlence.
Oktay orada hesap yapıyor.
Bir dakika.
Üzümleri yıkadım. Şu an yeni yıla girmemize 25 dakika yarım saat falan var hazırladım.
Hangi şuraya mı geçeceksiniz? Ay pardon.
3, 2, 1, 0. Hadi hadi hadi.
Bir yaş daha yaşlandık. Bir yaş daha yaşlandık. Yaşlandık bir yaş daha.
Havayı fişekler patlıyor. Ne o da üzülüyor.
2026.
Ben oynamıyorum.
Yan abla. Ee ne oldu?
Ee, ne oldu? Girdik ne oldu şimdi 26'ya ne oldu ha?
Bremen kardeş getireyim sana kardeş.
Ama ben elim ben nereden?
Hadi oturun bize izleyin.
Hemen yarısı döküldü ya.
Bak arkadaşım cips
Artık pilleri bitti. Çilliler. Çilli bom bom bom. Arkadaşlar seslerden konuşamıyorum bile. Relaxlaştı. Abi bak bu şarkıyı Ahmet Kaya güzel söylüyor ya. Ahmet Kaya güzel söylüyor bu şarkıyı ya.
Aynen öyle Ahmet Kaya güzel söylüyor.
Seda Sayan.
Benim kankim ya bu.
Yani abla videoyu kapatacaktım artık gel beraber kapatalım. Dedim ki kendim tek başıma konuşmaya utandım yani ablam gelsin onunla konuşalım dedim.
Evet, e, bir sene daha geride kaldı. İyi, kötü. Ay. <laughs> Ne oldu? Kapı mı?
Kapıya yaslandım.
Ee, ama her sene olduğu gibi bu seneye de yine beraber girdik.
Evet.
Güzel bir gece oldu. 2026 umarım çok güzel geçer. Hep beraber olduğumuz
Evet hiç ayrılmadığımız, sağlıklı.
yıllar ve bu yılda yıllar olsun. Ee, umarım sesimiz geliyordur.
Aynen bu
2026 için bir şeyler söylemek ister misin? Gel sen de daha Videoyu kapatıyorum artık.
Ee, 2026'dan beklediğim çok şey var ama en önemlisi sağlık.
Bakma şuna. Evet. Ay.
Sağlık. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Onun dışında artık şu iki kızcağızın
Hepsini denemiş.
Mürvetini ben görmek istiyorum.
muradına ermesini istiyorum yani.
Amin. Amin inşallah.
Ee, onun dışında her şey gönlümüzce olsun.
Evet. Ee, buraya kadar izlediyseniz helal olsun diyorum. Buraya kadar izlediyseniz bizi seviyorsunuzdur.
Aynen.
Ee, hoşça kalın. Elo.
Mutlu yıllar.